Fatih Sultan Mehmet otuz Mart bin dört yüz otuz ikide doğdu. Annesi Hüma Hatun, babası ise ikinci Murat'tı. İki kez tahta çıkarıldı ve Osmanlı'yı imparator haline getirdi.
Tarih yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Bir çağ kapanıyor, yeni bir çağ başlıyordu. Bin yıllık Bizans toprakları artık Osmanlı'ya katılıyordu. Henüz yirmi bir yaşında olan Fatih Sultan Mehmet'in tek hedefi İstanbul'u fethetmekti. elli üç gün süren bu kuşatma boyunca Osmanlı Devleti denizden ve karadan surları sardı. Top sesleri gökyüzünü inletti. Surlar birer birer çöktü. Aslında en büyük sürpriz gemilerin karadan yürütülmesiydi.
Gece boyu yağlanmış kütüklerin üzerinde gemileri kaydıran askerler Haliç'e ulaştırdı.
Ve sonunda yirmi dokuz Mayıs sabahı Osmanlı askerleri büyük bir sükunetle İstanbul'a girdiler. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'ya doğru yürüdü. Yahudilere, Hristiyanlara ve halka dokunulmayacaktı. Canlarına ve mallarına zarar verilmeyecekti. Bu büyük bir medeniyetin başlangıcıydı. İstanbul artık sadece bir şehir değil, üç kıtanın kalbiydi. Bilimin, sanatın ve adaletin merkezi haline geldi.
Bu güzel İstanbul sadece fethedilmeyle kalmadı. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin başkenti oldu. İstanbul'un fethiyle İslam'a olan saygınlık arttı ve İstanbul'da olan birçok kilise cami haline getirildi. Örneğin Ayasofya Camisi.
Büyük bir fetle birlikte Orta Çağ sona erdi ve Yeni Çağ başladı.
Ve o güzel Ayasofya'mız artık medrese olmaktan çıkıp İslami bir cami olarak kabul edildi.
İstanbul'un fethinin yıl dönümü kutlu olsun.